Bu abi <laughs> abi repo.
Oğlum oho. Çok sanatsal bir şey.
Abi şu an Mona Lisa'yı görmüş gibi oldum.
<laughs> Ama sansürle bence.
Ekmek, ayna, bardak, labirent, diş fırçası.
Oğlum on dört için mi başladık ya?
Abi burada en garibi ayna olur. Aynayı seçeceğim o yüzden. Oğlum labi- Oha ne kadar az.
Labirent.
Labirenti nasıl yapayım ben ya? Şimdi yıllık tecrübelerime dayanarak zemini değiştir tabii oğlum.
Of, şeyi değiştireceğim mi? Zemini değiştiriyorum.
Kırık taşları alıyoruz.
Bu nasıl?
Yosun istediğini yap oğlum. Yosunluları alıyoruz. Şunları alalım. Böyle yosunla mosunla her şeyi aldım bu arada şunlar. Hepsini bak diziyorum şuraya.
Yosun bile mu?
Hepsini <laughs> aldım bu arada. Koyarız belki diye. Yeni tarzda da yapabiliriz oğlum. Zaman labirent. Bak şey olsun. Bir yerde biyom çöl olsun. Bir yerde nether olsun. Bir yerde overworld olsun. Dünya olsun.
Olur.
Şöyle bak labirent şuradan başlıyor şu an. Tamam mı? İçeride köylüler möylüler olsun böyle. Ama o, oha o bayağı şey ister o ha.
Bak ee,
Labirentin en, en basit kuralı olan e, eğer hep sağdan gidersen çıkışı bulursun.
o zaman sağ cehennem yapıyorum.
İstediğin yere yap. Ben oğlum şu an hayalimde bir sürü şey var ama zaman yok. Çok büyük yaptım ben galiba.
Bir de lava alayım. Kanka az önce beş yüz M S gördüm.
Harbi mi? İnternetten.
Evet evet. Oğlum silah basıyorlar ya bir tane. Bunları şey yapayım da kapıyı açmayı için.
Kapı. Şuraya koy şunu da. Köylüyü şuraya koyalım oğlum.
Çünkü gerçekten arsa dışıymış.
Oğlum hiç süre yetmeyecek bana bu arada. <laughs> Daha mı kısa yapsaydım? Abi şu an muazzam bir labirent yapıyorum bak. Köylü falan var yani o kadar. Ama köylü kaçmış. Köylü kaçmış oğlum. Dur oğlum ya.
Ha, buraya lavları koydum.
Oğlum bu köylüler yürüyor amına koyayım. Ben köylüler yürümesin diye uğraşıyorum.
<laughs> Oğlum onlar yürüyor. Onların etrafına şey koyacağım. Ee, garip bloklar koyacaksın.
Oğlum ben bunu kapının arkasına tutmak istiyorum ama. Önünü kapattım o zaman. <laughs> İğrenç oldu o labirent.
Yok oğlum yok yok halledeceğiz.
Bak şuraya benim aklımda şey vardı. Labirentin içine köy, köy kuralım, anladın mı böyle?
O biraz büyük.
Bu kadar. Çok mu büyük oldu? <laughs> İçine de köylüyü koyacaksın. Kapatacaksın şurayı da. Ee, labirenti sen mi devam ettireceksin? Ne, ne yapalım buradan sonra? Şeyleri koyayım şuraya. Yaratıkları koyayım.
Kanka burası bak ee, Nether'a yani cehenneme çıkıyor. Bir tarafı da cennete çıkacak şekilde mi yapsak?
Oğlum süre iki dakika bak. Ne yapıyorsan yap. Aga gümüşçünleri yoldur dolduruyorum şuraya.
Böyle iki dakika mı?
<laughs> Canlı sana doğru baksın. Bana doğru baksın. Bana bak. Bana bakmıyor. Hareket ediyor bunlar ya. Gümüşçünle oğlum cenneti ne tarafa doğru yap? <laughs> Bitiyor, süre bitiyor oğlum.
Tamam yani o zaman
Dur şuraya doğru şey yapayım o zaman. Şuraya doğru yol yapayım da.
aynen.
Adam mesela gördü burada yol dedi. Aa gitti. Yol kapalı. Ne yapacak? Dur lan cennet, cehennem, cehennem kapanmamış.
Cennet yapacağım.
Lan cehennemi kapatalım oğlum.
Cennet bu kadar küçük mü?
<laughs> Abi dur yol yapalım şuraya doğru.
Şöyle gitsin. Şuralara da altın koy oğlum biraz. Şuradan.
Cenneti parayla temsil etmeyelim lütfen.
Ya oğlum altın güzel gözüküyor diye koyuyoruz.
Evet tamam. O zaman kanka yirmi beş saniyemiz kaldı. Kapat kapat kapat.
Oğlum dur lan. Şeyi koymadık. Dur hemen <laughs> yapalım orayı da. Elmas falan koy en sonuna şuraya. Şuralara elmas döşüyorum.
Döşe döşe.
Dur hemen kapat etrafını. Hemen etrafını kapat. Etrafını kapat. Tamam oğlum yet yeteri kadar kapandı oğlum ya.
Oldu bence ya.
Bu nasıl labirent oğlum, bu ne?
Evet evet. Çok oğlum oho.
Bu abi <laughs> abi repo.
Çok sanatsal bir şey.
Abi şu an Mona Lisa'yı görmüş gibi oldum.
<laughs> Ama sansürle bence.
Abi bu ne? Abi biz daha güzel yaptık. Bu ne ya? Bildiğin yaprak labirent yapmış ya.
Evet oğlum evet.
Bu
Ben yapraklarımın içinden <laughs> geçerim hocam.
bu ne? Abi hepsi aynı şeyi yapmış. Kimse de yaratıcılık yok abi ya. Amerikalılar hep laf atarım ama bu sefer daha yaratıcı demek zorundayım onlara.
Oğlum demir kapı koymuş. Labirente demir kapı.
<laughs> Abi bu ne abi ya?
Oo bak bu.
Bu da aynı bloktan yapmış hepsini oğlum ya.
Ya evet ama onun dışında.
Biz bir şeyler yaptık ama biz kazanamayacağız oğlum ya.
Hadi çok kötü vermeyeyim, buna kötü vereyim.
Ben çok kötü ver. Oğlum bak bizimki çok iyi oldu bizimki. Bayağı iyi yani, daha iyi.
Cennet cehennem var.
Çok daha iyi oğlum.
Legendary.
Oğlum buna Legendary vermem bu arada. Bunların hepsi aynı şey yapmış oğlum.
Oğlum bu ne?
Girişi nerede buranın? Burası mı? Burak gişe, tamam girdik. Çıkışı yok abi labirente. Heh. Tamam girdik labirente.
Labirentin kapıları yok.
Kapılar var. Abi hangisine hangisi doğru acaba? Onu mu yapmaya çalışmış?
Bak kapılar var da kapıların arkası yok ki.
Oğlum bu mu kazandı?
Ya oğlum bu nasıl kazandı ya?
Beşinci olduk.
Ne var?
Çadır, arı kovanı, kuş, şelale.
Yumurta.
Yumurta.
Şelaleye verdim ben.
Şelale var oğlum. Şelale kazansın ya. Kazanmadı ama. Çadır, yumurta kazandı ya. Yumurta.
Oğlum yumurta ne?
Oğlum sucuklu yumurta yapalım o zaman.
Yumurta.
<laughs> Dur sucuk.
O zaman bakır tencerede yapalım. Bakırın rengi ne hocam?
Bakır mı? Bakır yok ki. Bu şey varmış. Bakır.
Aa harbi lan bakır bloğu varmış.
Bir de dur altına ocak yapalım oğlum ya. Ocağa da yansın.
Sarı beton aldım bir de şimdi. O ne lan?
Dur lan oğlum ocak yapıyorum şu an. Üstüne koyacağım.
Ha.
Üstüne koyalım tavayı. Şey yap, kafesini yapalım.
Şimdi dolduruyor mu?
Yok, üçünde olur mu altını? Orayı boş bırak. Oğlum hiç mi ocak görmedin hayatında?
Ha.
Oğlum içini boşalt lan. Şey yapacağız işte. Ocaklarda şöyle oluyor ya. Daire gibi bir şey oluyor ortasında. Onun üstüne koyacağız. Altına da ocağı yerleştireceğiz. Şöyle tam ortalayamadık ama. Oluversin o kadar ya.
Bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz.
Tamam.
Ama
Üstüne yapsam ben de ocağın mavi şeylerini koyuyorum altına.
tüp bağla bir de. Boruyla tüp bağla.
Tüp mü bağlayayım? Oğlum tabii ki de tüpü bağlayacağız.
Aynen.
Oğlum tavayı çok mu küçük yaptın lan? Yumurtayı nereye koyacağız?
Yok yok oğlum halledeceğiz.
Tamam. Ee, tüp. Ha tüp.
Tüpünü de şuraya. Niggaz tüpü yapalım oğlum. Biliyorsun değil mi oğlum? Nigga, Nigaz.
Yok. <laughs> Birazdan
Bilmiyor musun oğlum ya? Ben görmüştüm. Nigaz.
ha, anladım galiba da şey ne olduğunu bilmiyorum.
Oğlum gaz direkt. Tüpün ucunda taşıma yeri olur. Daire gibi olur hatta. Şuralarına mavi koyalım. Bu beyaz şey beyaz değil ya. Ee, siyah şeyle yol getiriyorum şey tüpe. Dur yeşille yeşille getireyim mi lan? Yeşille çok iğrenç gözükür, olmaz. Sizden şunu tüpü de bağladım oğlum ocağa. Şuradan hatta alttan mı geçirsem? Alttan geçirsem daha kötü olur ya. Tamam bağladım ocağa. Omlet işte o mis gibi olmuş. Ben yağlı yumurta yaparsın diye bekliyordum. Yani şey çırpılmış yumurta. Sucuk.
Heh, dur <laughs> tamam tamam ben de tam şey düşünüyordum.
Hayır şöyle. Sucuk oğlum. Oğlum halıyla olmadı. Oğlum bence daha güzel gözüküyor lan blokla.
Kanka
Baksana oğlum.
mantıklı. Ben de tam şey diyordum. Niye acaba halıyı aldım diyordum. Sonra sen sucuklu yumurta dedin.
Oğlum hadi sucuk. Oo mis gibi oldu oğlum. Canım çekti ya valla.
Cam.
Şuraya da şeyini yapalım. Tavanın.
Bak bir tane köşe şu köşeyi alıyorum abi.
Tutturma şeyini, aparatını yapalım. Ee, ya oldu işte oğlum ya mis gibi. Demirden bir tutamacının, tutamacını da yaptık. Bu ne lan?
Ya.
Yağ mı?
Aynen.
Ben hiç omlet yemediğim için. Ya omlet çok severim ama çok eskiden yerdim yani.
Bilmiyorum böyle.
Çok eskiden yerdim. Oğlum herkesin aklına omlet mi vermiş lan? Ben insanların aklına böyle tavuk yumurtası gelir diyordum.
Ne?
Bu kadar yaratıcı olamaz zannediyordum. Gelmedi bana lan. Sana nasıl geldi? Aa tamam çok güzel olmuş oğlum.
Bunu şey bu ateş efekti koyuyorum.
Nasıl geldi lan sana lava, lava efekti? Heh.
Ya, bendeki lav efekti değil ki oğlum. Bendeki şey
Ne?
bildiğin ateş.
Ateş.
Aynen.
Ateş sinirli. Lava efekti var. Ya ateş efekti yok oğlum. Ha, ateş. Oh şuraya da yap.
Arsa başına maksimum on adet efekt yerleştirebilirsiniz diyor. Bak tüpe de koydum bir gelsene.
Oğlum her yer. <laughs> Tüpe de mi koy? Oğlum tüpte niye alev var?
Oğlum bu alev değil ki bu şey gaz çıkıyormuş.
Gaz kaçırıyor değil mi?
Aynen aynen.
Yenmezsek. Oğlum arayı niye boş bırakmadın?
Bunun için. Dur tam bırak.
Heh.
Daha mı iyi oldu? Bok gibi oldu. <laughs> Ya keşke değiştirseydim.
Cengize olduk ya. Bu ne? Ya oğlum.
Bu ne abi, bak dedim ben size, haşlanmış yumurta yapmış herif. Çok kötü abi bu, iğrenç ya. Şuraya da şey koymuş. Yumurta kıracağı mı deniyor buna?
Oğlum yumur. Kanka vallahi bir tane vardı da ben küçükken böyle görmüştüm ama
Aha bizimki çok iyi oğlum. Tüpü var. O tavası da var. Bir her şey var oğlum. Ya çok kötü verdi kanka herkes ya.
o oğlum biri iyi verdi. Aa biri de...
Bir tane yeşil gördüm.
Lan lan şey Legendary verdi.
Tüp mü bu? Bir legendary mi verdi?
Aynen K bir Rag V sıfır Legendary verdi. Oğlum
Çok kötü aldı oğlum ya. Havayı uçtu herif ya.
bu ne? Ya daha neler ya.
Abi pixel art yapmış. Çok kötü. Çok kötü. Hadi kötü vereyim buna. Uğraşmış biraz.
Oğlum iki kişi yaptıkları bu kadar mı ya?
Kötü verdim buna. Bu bu do, be, aa bu daha yeni pişiyor.
Kanka yumurta tavanın içine girmiş.
Ama tutamacı tahta aga. O yüzden iyi vereceğim.
Evet evet.
Çok iyi değil ama iyi vereceğim yani. Yani bu direkt şey abi. Tavada yapmış. E, rafadan yapmış. Suyunu yapmış. Haşlanmış her şeyi yapmış oğlum. Tuvalet mi bu yazmış herif? Aa bu da iki kişi omlet.
Oğlum o sap ne lan öyle?
Çok kötü. Bence yapıp hemen oyundan çıkmışlar oğlum. Bu da aa bu ucuna bir şey koymuş lan.
Eh bak bu olabilir.
Çatal bıçak koymuş. Buna da kötü verdim ya buna.
Ben buna iyi verdim ya. Bu olabilir.
Çok iyi değil.
Yumurta nerede?
Bu abi bildiğin gerçek bir yumurta.
Yumurta nerede?
Ne var abi içinde bunun? Bir şey yok mu? Legendary veriyor.
Yum
Çok kötü.
Oğlum yumurtanın içine girebildiğimizi ilk defa görüyorum.
Hop bu da çok kötü. İğrenç oğlum. Ocak yapmaya çalışmış aslında lan buna.
Yumurtaya bak, tavuğa bak.
Kötü <laughs> tavuklar koymuş oğlum ya. Yumurtaya bak, tavuğa bak oğlum. Bu iğrenç abi, iğrenç ya.
Eh. Sadece pixel art'la uğraşsa daha fazla verirdim.
Burada tava var. Hadi kötü vereyim ya buna. Çok kötü verme. Oğlum o kadar büyük yumurta mı olur? Ya abi biz nasıl dördüncü olduk?
Oğlum nasıl dördüncü sıradayız ya?
Allah belanı vermesin ya.
Oğlum buna bak ya, bu ne?
Tahta keşke buna iyi verdiğim için oldu ya. Olur lan. Hile. Bu kazanamazsın.
Hile.
Oğlum ben niye eğitimsizim <laughs> oğlum ya? Oğlum ben ya bu LoL adamlarıyla oynayamam ya. League of Legends. Oğlum ben kapatıyorum videoyu.
Vallahi sana kalmış.
Hadi kendinize iyi bakın.